Norveç, dağları, doğası ve fiyortlarının sunduğu muhteşem manzara dışında yaşam standartları açısından da çok iyi durumda olan bir ülkedir. Ayrıca dünyada kişi başına en fazla kitap satın alınan ülkedir. Başkenti Oslo'dur. Dünyanın en pahalı şehirlerinden biridir. Resmi dil olan Norveççe, Bokmal ve Nynorsk adı verilen iki yazı dilinden oluşmaktadır. Para birimi olarak Norveç kronu kullanılmaktadır. Yerel saat Türkiye saatine göre bir saat daha geridir. Norveç vize isteyen ülkeler arasındadır. Gitmeden önce vize başvurunuzu yapmış ve Norveç'e vize almış olmanız gerekmektedir. Lokasyon konum olarak Kuzey Avrupa'da İskandinav Yarımadası'nın batısında yer alır. Doğu ve kuzeydoğusunda İsveç, kuzeydoğusunda Finlandiya ve Rusya Federasyonu ile komşudur. Batıda Norveç Denizi ile kıyısı vardır. En çok ziyaret alan şehirleri şunlardır: Oslo, Bergen, Leknes, Levanger ve Bergen'dir. İklim hava durumu olarak nemli ve ılıman okyanusal iklim hüküm sürmektedir. Kışın özellikle Aralık-Mart arası döneminde çok soğuk geçer. Ülke mutfağı. Norveç mutfağının temel besini balıktır. En popüler yemekleri somon fümedir. Balık etinin dışında geyik, kuzu ve ördek eti tüketilmektedir. Sütlü kahverengi peyniri de dünyaca ünlüdür.